Üçüncü nesil Vito güncellendi. Bir dakika ya. Alo. Evet abi, siz bize eski Vito göndermediniz değil mi? Yeni bu. Neresi yeni abi bunu? Nasıl anlatacağız? İyi. Tamam bir şeyler söyleriz o zaman. Dur bakayım. Evet, güncellenmiş Vito hakikaten. Bu da günceliymiş. Şaka bir yana Vito'nun güncellendiğini dışarıdan anlamak çok zor. Ön bölümde yuvarlak hatları koruyan ticaride şık görünen led farlar kullanmaya devam eden Mercedes, panjurda yer alan delikli hava girişlerini kapatmış. 17 inç çaplı jantları yeni bir tasarımla sunan Alman üretici, yan aynalar, kapı kolları ve tavan raylarını siyah renkte sunuyor. Dimdik inen bagaj kapağı ve küçük bir çıkıntı yapan ince yapılı tamponu koruyan aracın led stopları da yerlerinde duruyor. Peki sizce hangi 8+1 daha yakışıklı? Volkswagen Caravelle mi? Peugeot Expert Traveler mı? Ford Tourneo Custom mı? Yoksa Mercedes Vito mu? Vito'nun hiç değişikliğe uğramayan yerlerinden bir tanesi de bagaj bölümü. Hatta o kadar değişikliğe uğramamış ki Mercedes test aracımıza elektrikli kapak bile koymamış gördüğünüz gibi. Bu arada sizi yanıltmasın, bu garip bir zeminde duruyoruz. 2 metre 3 santime kadar açılıyor bu kapak. Şimdi içeriye bakıyoruz. Gayet güzel. Her yer halı kaplı. Zemin de halı kaplı, burası da halı kaplı. Ve burası dediğim yer böyle pandizotumsu bir oluşum. Bunu isterseniz kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz üzerine bir şeyler yükleyebiliyorsunuz. Bagajı genişletmek zaten çok kolay böyle araçlarda biliyorsunuz. Bu araçta ekstradan kolay çünkü raylar var aşağıda ve koltukları raylarda kaydırabiliyorsunuz. Artı şuradan görüyorsunuzdur zaten arka koltukları katladığınızda katlanabiliyorlar, evet, 3 parçalı olarak. Aynı pandizotun ayarında oluyorlar. Böylece ileriye bir şeyler itebiliyorsunuz. Yani bagajı böyle genişletme şansınız bulunuyor. Ondan sonra ne anlatılabilir? Koltukların hepsini sökebiliyorsunuz tabii ki ama ikili ve tekli olarak sökebiliyorsunuz ve bayağı ağırlar. Kesinlikle 2 kişi, 3 kişi yapın derim. Tek başınıza uğraşmayın. Zeminimiz zaten alçakta. Öyle çok fazla ağırlıkları taşımanız, yükseltmeniz, kaldırmanız gerekmiyor. Aman belinize dikkat edin diyorum. Onun dışında aydınlatması gayet güzel. Hem yanda bir aydınlatma var hem yukarıda kocaman bir aydınlatmanız var. Siyah zemin çok kirlenmiyor. Ha, diyeceğim bir şey var. Bu pandizotun içi açılıyor ve içeride Mercedes'in ünlü plastik kasaları var iki tane. Adamlar bizi düşünüyorlar. Şuraya da bir deri tutacak eklenilmiş.
Ön kapılarda yer alan dev gözlerin üzerinde bir de ek ceplerin bulunması kullanışlılığı artırıyor. Ön konsolun üst bölümünde 3 farklı kapaksız göz yer alırken kenarlardaki bardaklıkların çok geniş olmadığını söyleyebiliriz. Ayrıca konumları nedeniyle uzun şişeler de ön cama değebiliyor. Torpido gözü araç boyutlarına göre ufak kalırken dikiz aynanın önündeki gözlük kabı iyi düşünülmüş bir ayrıntı. Orta konsolun iki yanında yer alan boşluklardan sürücü tarafında olanı aynı zamanda bir çift USB girişine ev sahipliği yapsa da bu kısımda telefonu size dönük olarak yerleştirebileceğiniz bir yer bulunmuyor. Üçüncü sıra koltuklar için düşünülen bardaklıklar ve 12 volt soketleri haricinde bu kısımda büyüyecek depolama bölümleri de sunuluyor. Isıtmaya da sahip sürücü koltuğunda sizi çok rahat ettirebilen Vito Tourer Select Plus'ın bu koltukta açı ayarı yapılabilir kolçakla birlikte bacak ve elektrikli bel desteği de sunması olumlu olsa da sırtlığı yatırmak çevirmeli kolun yerleşimi nedeniyle çok kolay değil. Yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi 1.77 boyumla ideal sürüş pozisyonunu bulmayı çok kolaylaştırdı. Ön yolcu koltuklarında ise durum biraz daha farklı. Tamamen sabit olan bu çiftli koltukta sağ tarafta oturuyorsanız büyük bir sorun yaşamasanız da solda oturan yolcu diz mesafesi problemi çekebiliyor. Mercedes de bu nedenle orta konsolun altında bardaklık ve cepler sunan üniteyi Türkiye'deki standart Vito modellerinde kullanmıyor. İkinci ve üçüncü koltuk sıraları yerdeki raylar sayesinde ileri geri hareket ettirilebildiği gibi geriye doğru da döndürülebiliyor. Bu sayede herkesin diz mesafesine uygun bir konfigürasyon bulunabiliyor. Arka bölümde baş mesafesi de sorunsuz olsa da ortada seyahat eden yolcular için kolçak sunulması iyi olabilirdi. Bu koltuklarda toplam 4 Isofix bağlantısı bulunduğunu da hatırlatalım. Elektrikli olarak açılan kayar kapılardan iç mekana geçmekse üçlü orta sıra koltuk nedeniyle biraz zahmetli. Bu koltuklar ileriye bakarken sağ kapı tarafında bulunan tekli ünitenin ileriye doğru katlanmasıyla arkaya ulaşılabiliyor. Bu yöntem bazı rakiplerde sunulan 2+2+3 oturma düzeniyle bertaraf edilebilirdi. Sol kapıdan en arka sıraya geçmekse daha zor. Bunun için orta sıranın arkaya bakar şekilde konumlandırılması çok daha kullanışlı olabilir. Arka bölümde sunulan LED aydınlatmalar ve havalandırma kanalları konforu arttırsa da en arkada yer alan yan camların sadece dışarıya doğru açılabilmeleri çok kullanışlı değil. Dışarıda olduğu gibi içeride de büyük bir değişiklik beklememeniz gerekiyor. Yani şöyle bir bakıyorsunuz, işte havalandırma ızgaraları kenarlardakilerin iç görünümü türbin görünümlü olmuş otomobillerde olduğu gibi. Gösterge paneliniz biraz daha böyle bir eli yüzü düzgün hale getirilmiş ve sonunda dokunmatik ekrana kavuşmuşsunuz. Ama yani ticari görünümü devam ediyor bu. Bir V serisi kalitesinde görünmüyor burası. Bu arada V-Class da gelecekmiş Türkiye'ye, haberiniz olsun 2021'de. Şimdi kaliteden bahsedeceğiz. Her yerde sert plastik var bir kere, onu bir söyleyeyim. Hiçbir yerde yumuşak plastik yok. Tipik ticari araç zaten.
Onun dışında ama üretim kalitesi gerçekten harika. Yani resmen yumruk atıyorsunuz, esnemiyor. Esneyen bir şey var yalnız. Geçen sefer de söylemiştim. Şuradaki düğmelere basarken maalesef esniyor tavan. Ama onun haricinde özellikle kapı içleri bayağı kaliteli görünüyor. Çünkü otomobil modellerinden alınan düğmeler var. Ama onun dışında ticari araç. Zengin bir donanım listesine sahip Vito Tourer Select Plus'ta binek araç konforu için gerekli hemen her şey mevcut. LED farlar, 17 inç çaplı jantlar, 3 bölgeli havalandırma sistemi, ısıtmalı ön cam, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, ısıtmalı sürücü koltuğu, yağmur ve far sensörleri, kör nokta ve şerit takip uyarıları, start stop, yokuş kalkış desteği, elektrokrom iç ayna, yol bilgisayarı, suni deri koltuklar, LED iç mekan aydınlatması, adaptif hız sabitleyici ve sınırlayıcı, acil durum fren desteği, rayda hareket edebilen arka koltuklar, açılabilir panoramik cam tavan, halı kaplama ve elektrikli kayar çift kapı araçta standart olarak sunuluyor. Vito Tourer Select Plus'ın en büyük yeniliklerinden biri şüphesiz artık dokunmatik olan ekranı. 7 inç büyüklüğünde ekrana sahip olan sistemin ana menü kumandaları fiziksel düğmelerden oluştuğundan dikkat dağılmasının önüne geçilebilmiş. Apple CarPlay ve Android Auto gibi arayüzleri sunan ünite başarılı dokunma hassasiyetine sahip olsa da işlemcisinin çok hızlı olduğunu söylemek zor. Pusula ve telefon bilgileri sunması haricinde ses sistemi ayarları da buradan yapılabiliyor. Geri görüş kamerasının aktardığı görüntü de eskisinden çok daha kaliteli duruyor. Oynar kılavuz çizgileri ve geniş açıya alınabilen kamera manevralarınızı kolaylaştırıyor. Ekran daha hoş bir tasarıma kavuşsa da ses sistemi için aynı şeyi söylemek zor. Hoparlör sayısı düşen sistemin kalitesi ortalamayı geçemiyor. Evet, Vito'nun sürüşündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Eğer diğer neden almalımızı, Vito neden almalımızı izlediyseniz çok farklı şeyler söylemeyeceğim burada. Örneğin aynı şeylerden başlayalım isterseniz. Yanımızda çiftli koltuk var. Sabit sırtlıklı ve kafalıklı. Dolayısıyla şuradan baktığınızda aynada hemencecik şu yanımdaki kafalığı görüyorsunuz. Artı arkadaki kafalıklar da arka görüşümüzü etkiliyor ama onlarda çok büyük bir sorun yok. Çünkü arkada birisi oturmazken koltuk sırtlıklarını katlayabiliyorsunuz. Ben en arkadakileri katladım mesela şu anda. Onun dışında görüş sorunu yok. Zaten yani o kadar yüksekte oturuyorsunuz ki ben şu anda en alçak pozisyonumda oturuyorum. Yani neredeyse dizimde başlıyor cam, görüyorsunuz. Kaputunuz kısa.
Sağda solda gayet güzel cam alanlarınız var. Sütunlarınız dimdik zaten. Öyle bir sorununuz yok yani. Etrafı gayet güzel görebiliyorsunuz. Park yeri bulmakta zorlanabilirsiniz. 5.14 metre boyunda araç. Ama bulduktan sonra gayet rahat sokabiliyorsunuz oraya. Çünkü önde arkada park sensörlerimiz var ve geri görüş kameramız var. Çok da kaliteli gösteriyor bu arada geri görüş kamerası. Onu da söyleyeyim. Artı aracımız arkadan itişli olduğu için öne güç gitmiyor. Dolayısıyla ön lastikler bayağı bir açı alabiliyorlar. Manevra kabiliyeti gayet güzel. Eskiden de güzeldi zaten. Yine güzel. Geri görüşün sorunundan bahsettim. Aslında buna bir çözüm bulmuş Mercedes. Biliyorsunuz daha önce Toyota RAV4'te karşımıza çıkmıştı. Kameralı iç ayna, dikiz ayna. Kamerayı bagaj kapağının en üstüne koyuyorlar. Böylece buraya baktığınızda içeridekilerin kafalarını falan görmek zorunda kalmıyorsunuz. Doğrudan arkanızı görebiliyorsunuz. Ama bu araçta o opsiyon yok. Neden yok derseniz bilmiyorum valla. Aslında çok işe yarayacak bir opsiyon. Özellikle bunu dönüştürecekseniz aracı, araya paravan koyacaksanız kesinlikle almanız gereken bir opsiyon. Arkanızı gayet güzel görebilirsiniz. Şu durumdakinden bile güzel görebilirsiniz paravanlı bir şekilde. Bunun dışında süspansiyon sistemini sanki biraz yumuşatmış Mercedes. Hatırlarsanız Vito'nun önceki neden almalısında öndeki süspansiyon sisteminin ön aksın biraz sert olduğunu söylemiştim. O sertlik kalmamış. Önde arkada orta sertlikte, tatlı sert diyebileceğimiz şekilde bir sertliğe sahip. Ve benim hoşuma gitti açıkçası. Yüksek sürat stabilitesinden hiçbir şey kaybetmemiş. Gayet dengeli gidiyor hala. Frenleri gayet güzel. Tipik Mercedes. Yalnız sertliği devam ediyor. Yani başında böyle birazcık normal sertlikte frenler ama aa tutmuyor ya diyorsunuz, basıyorsunuz. Gayet güzel tutuyorlar ama sert fren pedalı. Gaz pedalı da biraz yumuşak geldi bana. Direksiyon sistemi dört dörtlük. Hele de böyle bir araç için gerçekten dört dörtlük. Sertliğini güzel ayarlamışlar. Daha önce de dediğim gibi araç arkadan itişli olduğu için öne tork gelmiyor. Dolayısıyla bir torque steer olayınız yok zaten. Direksiyon bir tek direksiyonla uğraşıyor yani. Ön aks bir tek direksiyonla uğraşıyor. Çekişle uğraşmıyor. Gayet güzel. Yalnız şu aynaları biraz aşağıya yerleştirmişler ya. Yani bana biraz böyle aşağıya bakmak biraz garip geliyor. Onu söyleyeyim. Motor ve şanzıman değişti araçta. 2 litre hacimli bir motorumuz var artık. Eskiden ucundan 2.1 litreydi. 2143 santimetre küptü. Şimdi de ucundan 1.9'u kaçırmış. 1950 santimetre küp. Biliyorsunuz 1950'nin altı 1949 1.9 oluyor. Teknik olarak bu arada. Vergisel olarak biz yüzer yüzer alıyoruz bunları. 1900'den itibaren 2000'e, 1999'a kadar gidiyor yani.
Onu da hatırlatayım. Bu motor kesinlikle daha sessiz. İzolasyon daha iyi değil. Eskisiyle aynı ama motor kesinlikle daha sessiz. Onu söyleyeyim. Lastik sesi, izolasyonu eskiden de güzeldi. Şimdi de güzel. İşte yani bir 120 civarı falan rüzgar sesiyle beraber gelmeye başlıyor. Ki rüzgar sesi de dediğim gibi gayet güzel yalıtılmış. Hele de böyle bir araç için, 8+1'ler için. Bu arada daha önce 17 inç çaplı janta sahip Vito'lar kullanmamıştım. 18 ve 19'ları kullanmıştım. Ve 245 tabanları vardı. Bu araçta 17 inç çaplı jantlar var ve 225 tabanlı lastikler var. O nedenle konforlu diyorum araca. Belki konforun birazı da bu lastiklerden kaynaklanıyordur. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Tamamını süspansiyona vermeyelim yani haksız yere. Aracın şanzımanı da değişti demiştik. 7 ileri tam otomatikten 9 ileri tam otomatiğe terfi etti. Ve eskiden olduğu gibi gayet güzel değişiyor. Hiç yani hissetmiyorsunuz bile, neredeyse CVT gibi ilerliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. 160 ile giderken 9. viteste 2050 devir çeviriyor. Öyle bir güzelliği var. Bu sayede tabii hem gürültünüz düşüyor hem de yakıt tüketiminiz. O da güzel. Aracın eskiden burada mod değişim düğmesi vardı. Konfor modu, manuel modu, bir de spor modu vardı. Şimdi sadece dinamik yazıyor burada ki daha mantıklı bence. Çünkü manuel moda zaten istediğiniz zaman geçebiliyorsunuz. Direksiyon simidinizin arkasında artı eksi pedalları var. Buradan gayet güzel geçebiliyorsunuz. Yalnız 7 ileri viteste sanki daha çabuk cevap veriyordu bu pedallara şanzıman. Sanki biraz daha tembelleşmiş gibi. Ama bundan kurtulmanız da gayet kolay. Çünkü dediğim gibi buradaki dinamik butonuna bastığınızda zaten devirleri yükseltiyor. Daha canlı bir sürüşe kavuşuyor ki gerek de yok yani. Performansı gayet iyi çünkü aracımızın. Bu arada Mercedes yeni güvenlik sistemleri de eklemiş. Tabii ki kör nokta uyarımız var. Artı şeritten çıkma uyarımız var. Ha bir de bu araçta mesafe takip radarlı cruise control, yani hız sınırlama ve sabitleme sistemimiz var. Gayet de güzel çalışıyor. Otobanda inceleme fırsatı buldum kendisine. Son olarak koltuktan bahsedeyim. Koltuktan diyorum çünkü yan koltuğum pek de konforlu değil. Sabit sırtlıklı gördüğünüz gibi. Artı sabit altlıklı da, yani hiçbir şekilde oynatamıyorsunuz hiçbir yerini. Ama sürücü koltuğunuz gayet rahat. Sert dolgu malzemesine sahip. Artı elektrikli bel destek ayarı var. Yalnız şu sırtlığın ayarı maalesef çevirmeli kolla yapılıyor. O da pek pratik değil. Ama tabii ki Mercedes size elektrikli koltuk opsiyonunu da sunuyor. Yani şuradan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ha bu arada bu koltuk ısıtmalı. Onu da söyleyeyim. Artı gayet güzel böyle ister böyle ister şöyle kolunuzu dayayabiliyorsunuz sol tarafta. Sağ tarafta da bu açı ayarlı. Gayet güzel. Kaptan koltuğu.
Yüksek ağırlığı ve yüksek yapısıyla bu bölümde insanı biraz korkutan Vito'nun imdadına yeni motor ve şanzımanı yetişiyor. Maksimum gücü daha yüksek devirde üretebilse de geniş tork bandına sahip olan ünite yakıt tüketimini hissedilir şekilde aşağıya çekmiş. Bu arada standart hale gelen start-stop sisteminin de çok hızlı ve sarsıntısız çalıştığını belirtelim. 136, 163 ve 190 beygir güce sahip Vito Tourer modelleri uzun ve ekstra uzun gövdelerle alınabiliyor. Peşin ödemede fiyatlar 400.640 liradan başlıyor. Tourer Select Plus donanımı ise sadece 190 beygir güç ve uzun gövdeyle sunuluyor ve fiyat yine peşin ödemede 603.380 liraya ulaşıyor. Bu fiyatların 28 Şubat 2021 tarihi itibariyle geçerli olduğunu hatırlatalım. Vito'nun iki büyük olumsuz yanı var. Birincisi fiyatı. En yakın rakiplerinden bile bu araç 100-150 bin lira daha pahalı ki bayağı bir fark demek bu. İkincisi de iç mekanda özellikle fazla ticari görünmesi. Evet, anlayabiliyorum, Mercedes Vito ile V serisini bayağı bir ayrıştırmaya çalışıyor ama rakiplere baktığınızda yani bu hakikaten bayağı bir ticari görünüyor içeride. Eğer 8+1 ticari araç bakıyorsanız, arkadan itiş sistemi istiyorsanız, raylı arka koltuklar istiyorsanız, bir de Mercedes'in kalitesini istiyorsanız Vito tam da size göre.